Evet, yarış başlıyor. Yerlerinize. Huh. Hazırım ben de. Dikkat! Hayır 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 hayır, olamaz. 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 Sıla hatalı çıkış yaptı. Erken çıktı. Umarım kırmızı kart yemez. Umarım, umarım kırmızı kart yiyip yarış dışı olmam. Sarı kart yiyip sadece uyarı olurum. Evet, görüntülere bakıyorum. Ah, maalesef. Hayır. Kırmızı kart yiyorsunuz. Ah neyse, size başarılar. Evet, tekrardan çıkış veriyorum. Yerlerinize. Dikkat. Çık. Evet, şu anda mavi takım önde gidiyor. Evet, mavi takım yavaşladı. Mavi takım yoruldu mu acaba? Evet, Sıla yoruldu maalesef ki mavi takımdan Sıla. Evet, şu anda yeşil takım ve kırmızı takım yarışıyor. Arkadaşlar geçeceğim onu. Hayır, ben geçeceğim. Son beş metre, bakalım kim? Aa, yaşasın. Ah, neyse, tebrik ederim. Evet, son bir kişi daha geliyor. Evet, Sıla. Sıla oturdu piste. Sanırsam çok yoruldu. Evet, devam etti. Oturdu. Devam ediyor. Oturuyor. Yürümeye başladı. Oturdu. Evet ve geçti. Bravo. Birinci kırmızı takım. İkinci Rana ve üçüncü de Sıla. Tebrik ediyoruz. Ve eğer erken çıkış yapmasaydı ee, belki birinci, belki ikinci, belki üçüncü, belki de dördüncü Ruby olurdu. Tebrik ediyoruz. Kazanan kırmızı takım. Şak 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 şak. Yaşasın. Ben senin hayranınım. Fotoğraf çekilebilir miyiz? Tabii tabii. <laughs>